Bismillahirrahmanirrahim. El adedü tertibiyyü. Tekrarlayalım. Biraz yüksek sesli olsun.
El adedü tertibiyyü.
Sıra sayıları.
Sıra sayıları.
Türkçedeki birinci, ikinci diye saydığımız sayılardır.
Türkçedeki birinci, ikinci diye saydığımız sayılardır.
Bir ve birin müzekker ve müennesi, müzekkeri lil el evvel, müennes el ula denir.
Birin müzekkeri el evvel, müennesi el ula denir.
İki ve ona kadar olanlar fail vezninde gelir.
İki ve ona kadar olanlar fail vezninde gelir.
Eğer sayı mürekkep veya matuf ise birinci bölüm sıygalanır.
Eğer sayı mürekkep veya matuf ise birinci bölüm sıygalanır.
Sayı ile madut cinsiyet bakımından uyum içerisinde olur.
Sayı ile madut cinsiyet bakımından uyum içerisinde olur.
Ekeltü tüffâhe thâlithete.
Ekeltü tüffâhe thâlisete.
Tüffâhate thâlithete.
Tüffâhate thâlisete.
Burada arkadaşlar et-tüffâhate et-thâlithete şeklinde geliyor. Ne oldu? Efendim sayı ve cinsiyet bakımından uyum içerisinde oldu. Sayımız fail vezninde geldi. Mesela ra'aytul velede thâlithe.
Ra'aytul velede thâlise.
Ne oldu? Müzekkerse müzekker şeklinde geldi. Yine et-thâlithe yani fail vezninde geldi. Durumuna göre irab yapılır.
Durumuna göre irab yapılır.
Yani fail ise müpteda ise merfu, nasb halindeyse mansup,
Nasb halindeyse mansup,
cer halindeyse mecrur olur.
Cer halindeyse mecrur olur.
Câ'et talibu thâlisu.
Câ'et talibu thâlisu.
Ra'eytu talibe thâlithe.
Ra'eytu talibe thâlise.
Sellemtu ale talibi thâlithi.
Sellemtu ale talibi thâlisi.
Ne oldu? Merfu, mansup ve mecrur hallerine örnekler verdik. Onlar basamağına dokunulmaz.
Onlar basamağına dokunulmaz.
Mürekkep sayılarda mebnidir.
Mürekkep sayılarda mebnidir.
Câ'et talibu thâlithe aşara.
Câ'et talibu thâlithe aşara.
At-talibu merfu ama Es-salise mebni. Fetha üzere mebni. Fakat cinsiyet bakımından hepsi uyum içerisinde.
Fakat cinsiyet bakımından hepsi uyum içerisinde.
Dikkat ettiğim zaman arkadaşlar bak, et-talibu müzekker, et-thalithe müzekker, aşara müzekker. Et-talibu merfu, niye? Fail olarak gelmiş. Et-thalise fetha üzere mebni, mahallen merfu diyeceğiz. Efendim aşarada mesela bunu aşira demiyoruz ya, aşara diyoruz. Değiştirmiyoruz. Mesela ca'et talibu thalithu ve işrûne. Şimdi o mürekkep sayılar mebniydi, diğerleri muğraptı. Efendim matuf sayılar muğraptı. Onun için ca'et talibu dedik, merfu yaptık. Et-thalithu'yu de merfu yaptık ve işrûn'u de merfu yaptık. Gördüğümüz üzere sayı, cinsiyet ve irab bakımından birbirlerine uyuyorlar. Yalnız 11 ile 19 arasındaki sayılar mebni olduğu için orada herhangi bir değişim olmuyor. 11 ve 19 arasındaki iki sayısı da mebni. Normalde sıra sayıları, normal sayma sayılarında muğraptı iki. Mesela 12'nin ikisi muğraptı ama sayma sayılarında mebni. Mesela ca'et talibu thaniye aşara. Söyleyin.
Ca'et talibu thaniye aşara.
Ra'eytu talibe thaniye aşara.
Ra'eytu talibe thaniye aşara.
Sellemtu ale talibi thaniye aşara. Burada gördüğümüz üzere arkadaşlar efendim merfu, mansup, mecrur hallerinde hep thaniye dedik. Niye? Fetha üzere mebni olduğu için.